Hayırlı bayramlar. Nasılsınız efendim? Rahatsız olmayın lütfen.
Sormalı.
Evet, hayırlı
Hoş geldin. Hoş geldin. Canım benim. Hoş geldin.
Hayırlı bayramlar.
Sağ olun. Sağ olun.
Hayırlı bayramlar.
Hoş geldiniz.
Rahatsız olun. Hayırlı bayramlar.
Teşekkürler, sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim.
Kalkma, kalkma. Kalkma annem, kalkma. Hayırlı bayramlar efendim. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz valla. Sen hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Bayram mübarek olsun. Nasılsın, iyi misin? Allah daha iyisin inşallah.
Rahatsız olmayın lütfen. Hayırlı bayramlar efendim.
Hoş geldiniz.
Hayırlı bayramlar.
Hoş geldiniz.
Hacı abi hayırlı bayramlar. Evet, hayırlı bayramlar efendim. Hayırlı bayramlar efendim. Hayırlı bayramlar efendim.
Keyifler iyi mi? İyi mi keyifler?
Çok şükür.
Maşallah, maşallah.
Ben kendim Bingöllüyüm.
Maşallah.
Medyada seyrediyoruz ama.
Ne zamandan beri buradasınız?
Tamam.
Sen bilir misin?
Ben orada valilik yaptım.
He,
Çalıştım, hepsini biliyorum.
Türkan. Sevim diyeceğim diyem Türkan.
Nasıl geçiyor günleriniz? İşlerimize soralım, en uygun yöntemi onlar bize şey yaparlar, iletirler. Teşekkür ederiz. Çünkü onun da ayrı bir tekniği var.
Hoş geldiniz, ayağınıza sağlık.
Ederim size. Rabbimden hayırlı dualarınızı.
Amin, amin, amin.
Hoş geldiniz.
Ne zaman? Büyüklerimiz, değerli mesai arkadaşlar, hepinizin bayramını tebrik ediyorum. Bugün bayram arifesinde sizleri ziyaret ederek hem hayır duanızı almak istedik. İsterseniz Edirne, Bursa, Konya ve benzeri yerlere biz organizasyon, Çanakkale, Organizasyon yapıp sizleri gönderelim.
Çanakkale, evet.
Eğer böyle bir talep varsa.
Çok istiyoruz.
Olur, gitmek isteyenler.
İster misiniz efendim?
İstiyoruz.
O zaman kendi aranızda bir konuşun. Arkadaşlarımız da organize etsinler. Nereye derseniz oraya planlarız.
Tabii.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet, siz de sağ olun.
Teşekkürler.
Arkadaşlarımız bir çalışma yapacaklar. Güneşin daha az etkilemesi için üst tarafta bir çalışma yapacağız. Buraya böyle süs havuzu gibi bir düzenleme yapacağız. Bir de oturma alanlarını ona göre planlayacağız. Aynı zamanda Edirne'ye ve Bursa'ya da gitmek isteyen büyüklerimizin gitmesini sağlayacağız. Bunlar olduğunda da Ramazan'dan sonra inşallah tekrardan sizi ziyarete geleceğiz bu işler tamamlandığında.